Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekleyeyim. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla belaştır. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili oğlaklar, ilk defa bu videoda kanalıma denk geliyorsanız özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Önce genel bir kahve falı, sonra tarotlarla aklınızdaki kişiyi konuşturma, en sonunda da özel kartlarımla sizlere bir iki tane soruyu soracağım. Bunlar benim özel kartlarım arkadaşlar. Bunlar da size soru soracağım. Bakalım sorduğum soruya kimler net cevap verecek. Bugünün şeyi de bu olsun. Sevgili oğlaklar, kısa vadeli niyetlenmişim ve kapatmışım. Sizler de kısa vadeli olduğu için niyetlenmeyi ve kısmetlenmeyi unutmayın. Neyse haliniz o çıksın yorumunuz diyorum ve fincanımı açıyorum. Sevgili oğlak, yükseleni oğlak, güneş ve ay burcu oğlak olan arkadaşlarım. Önce kameramızı biraz netleştirelim. Bu sizin fincanınızın içi oğlaklar. Sizler de benimle beraber görün canlarım, ciğerlerim, kardeşlerim. Hadi bakalım, şans, nasip, kısmet sizinle beraber olsun. Öncelikle Oğlak Burcu, geçmişten bugüne yapmak istediğiniz, çokça yapmak istediğiniz bir şey ve nedense bu sizin önünüzde sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı olarak kalmış. Yani hep önünüze bir engel çıkmış ama siz kendi inancınıza göre yol yürüdüğünüz için, sürekli dua ve zikir halinde olduğunuz için ilahi adaletin sizi koruduğuna ve kolladığına kanaat getirmişsiniz. Bu sıkıntı her neyse arkadaşım üstü kapanan mevzulardır. Bakın tek başınıza mücadele vermişsiniz. Mücadele verdikçe gözyaşı, mücadele verdikçe gözyaşı. Artık böyle var ya, yeniden doğuş fırsatı yakalamak için, yani şahsınıza ait duyulmaması gereken konuları, mevzuları bir köşeye alıp sonrasında artık böyle var ya önünüze çıkan sorunlarla uğraşmak yerine mücadele etmeyi öğreneceksiniz. Yani artık uğraşmak sizin saltanatınızda olmayacak. Çünkü niye? Uğraşmak size manevi çöküş yaşatıyor. Uğraşmak sizde bir suçluluk hissi ve pişmanlık hissi bırakıyor. Şu an özgüveniniz tavan yaptığına göre özlemi ve arzusu içerisinde ne varsanız yavaş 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 ona doğru ilerleyeceksiniz sevgili oğlaklar. Onun haricinde kısa kısa yollarınız var.
Uzun yolları tamamladığınıza göre kısa kısa yollarınız var. Gitmek, gelmek, almak, vermek veyahut da yeni başlangıç hiç fark etmez. Ama bir şeyler için ya Allah diyeceğinizi söyleyebilirim sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Mutluluğunuz artıyor. Maşallah, subhanallah. Ve bu mutluluğunuzun artması birilerini şoka sokabilir. Aslında siz onlara inat güçleneceğinizi, onlara inat korkularınızı yeneceğinizi, onlara inat makara gibi başarılarınızın olacağınızı söyleyebilirim. Bir işle uğraşırsınız arkadaşlar. Bu ciddi bir iş, güzel bir iş. Ve onun haricinde belki bir şeylerden korkuyor olabilirsiniz ama korktuğunuz kadar kötü değil. Sadece güzellikler ve mutlulukları hayatınıza böyle var ya. Aslında sabah uyandığınızda ne yapın biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün güzellikleri, mutlulukları hayatıma pozitif enerjiyle çektim. Hayatımın şansını aktifleştirdim deyip evinizden çıkabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Onun haricinde sevgili oğlaklar, biri size bir yardım verecek. Manevi bir yardım. Sanki böyle var ya, dediğim gibi bir işle uğraşırsınız ve bu işinizde artık satış danışmanı mısınız veyahut da bir ürünümü pazarlısınız ya da bu işle alakalı mı uğraşırsınız? Birileri yapma, etme, ne gerek var, boş ver, uğraşma, zamanını kendine ye, iç, gül, eğlen diyen insanlar sizin dostunuz değildir, düşmanınızdır. Ama yapabilirsin, kazancına kazanç katabilirsin, daha iyi olabilirsin, kimseye muhtaç olmayabilirsin diyenler senin dostundur. Şimdi bu ikisi arasında dağlar kadar fark var arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Hani şimdi sen güzel günlere ya Allah dediğin için birileri seninle uğraşabilir. Ama merak etme, hiç kimse sana böyle kesinlikle kesinlikle negatif enerji veremeyecek. Çünkü niye? Sen baskın karakterlilerden kurtuluşsan. Özellikle biri sana bir hamle yapacak ve o hamle senin moralini yükseltecek. Onun haricinde her şey gönlüme göre olsun diyen arkadaşlarım rahat nefes alacaksınız. Büyük problemleri aştıktan sonra artık rahat nefes alacaksınız sevgili oğlaklar. Çünkü niye? Bakın, rahatlayıp ferahlısınız. Özellikle özellikle sabrınızın meyvesini alacaksınız. Sanki böyle var ya, hayalini kurduğunuz ve o hayal için mücadele ettiğiniz, şu an neye kavuşmak istiyorsanız bunlar an meselesi. Bakın arkadaşlar, an meselesi. V harfi, N harfi, L harfi çok karışık çıkmış. Birileri size ortaklaşa iş teklif edebilir. Birileri sizinle iş yapabilir. Ama siz kimseyle iş yapmayacaksınız. Kendi hikayenizi kendiniz için yazacaksınız. Yani belki korkularınız olabilir, endişeleriniz olabilir, mantık ya da duygularınız karışık olabilir ama kesinlikle kesinlikle üçüncü bir kişiyi hayatınıza dahil etmeyin. Üçüncü kişiler her zaman engeldir. Her zaman problemdir. Bunu yapmayın.
Derdi olan biri var. Büyük bir derdi olan biri var. Bir telefon haberi bekliyor bu kişi. Bu telefon haberi geldikten sonra bir karar aşaması olabilir. Özellikle beklemediği bir haber gelebilir. Beklediği değil de beklemediği bir haber gelebilir. Bu beklemediği haber geldikten sonra düzeltmesi gereken konular olabilir. Ve bunun için de bu kişi gün sayacak. Ve gün saydıktan sonra sanki böyle var ya, o mucize bir anda hayatına nail oluyor. Aslında size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın ama aranızdan bazıları geçmişin yüküyle yaşıyor. Yani geçmişte ne varsa, sırlar mı, sıkıntılar mı, bunu geçmişte bırakın. Başkalarını dinlemeyin. Özellikle böyle arkadaş ortamında oturduğunuzda herkes bir şeyi anlatıyor. Siz hemen geçmişinizi anlatıyorsunuz. Bunu yapmayın. Geçmiş size gerginlik verir. Geçmiş sizi kalbinizi sızlatır. Geçmiş sizde yaralar açar. Yani bu da sizi korkutur. Yapmayın arkadaşlar. Yani her ne kadar duygu ve mantığınız karışık olsa bile dediğim gibi üçüncü kişiler sizi mahvedi. Ne yapacaksınız? Yaşadıklarınız sizi çıkmaza mı soktu? Kendi iradenizle, kendi gücünüzle, kendi kuvvetinizle siz bunları çözebilirsiniz. Mucizelere inanır mısınız bilmiyorum ama mucizelere inanın arkadaşlar. Çünkü mucizeler ansızın olan bir şeylerdir. Hani istekleriniz olmuyor. Çok çabaladın, çok mücadele verdin ama bir türlü olmadı. Şimdi bak, olmaz dediğin oluyor. Balığı görürsünüz arkadaşlar. Kocaman bir balık. Şansının döndüğü, hak ettiğini alma vakti. Çok gözyaşı dökmüş olabilirsen. Özellikle seni böyle var ya sırtından bıçaklayan insanlar. Bunlara bakma. Sen şu sana gelen paraya bak. Yüklü paraya bak. Miraslık durumu olabilir, tazminat olabilir, birinden alacağın olabilir. Sonuçta yüklü bir şeydir arkadaşım. Yani az buz bir şey de değil. Yarım ay çıkmış. Bir dönem daha bu sıkıntılarla uğraşabilirsin. Yarım aydır. Bir dönem daha girdabı yaşayabilirsin ama sonradan bir şeylerin değiştiğini göreceksin. Kısa kısa yollarınız var arkadaşlar. Uzun yolları bitirdiniz. Kısa kısa yollar var. Bu yollara da sırasıyla ve kademesiyle gideceksin. Özellikle 9'lu geçen bir dönemde belki bir mevlüt ya da bir kurban kesme olasılığı bilmiyorum ama 9'lu geçen bir dönemdir. Yani her ayın 9'u olabilir, 9 gün sonra olabilir, 9 hafta sonra olabilir, 9 ay sonra olabilir, bilmiyorum. Yani bir mevlüt yapacaksan. Bir de ansızın bir kucaklaşma var. Bakın ansızın. Bakın görüyor musunuz? Bu kişi başka bir şehirde yaşıyor. Geliyor, ismin içinde A harfi var. Ansızın bir kucaklaşma. Bir kucaklaşma. Böyle bir şey hayatınızda olabilir sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım.
Bu da sizin tabağınızın içi arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi çalıştığınız işiniz güzel, evet. Ama bu işinizde bir üst mertebeye çıkmak istiyorsunuz. Hani böyle var ya, yıllardır buraya emek vereyim. Artık emeğimin karşılığını alayım, bir üst mertebeye çıkayım diyen arkadaşlarım. Biraz daha sabır. Sanki böyle var ya, birileri sizin kafanızı karıştırıyor. Kesinlikle kesinlikle kimsenin lafına tamah etmeyin. Bunlar sizin içinize kurt düşürmeye çalışıyor. Aklınızı başınızdan almaya çalışıyor. Sakın ama sakın bunların gazına gelmeyin. Çünkü sizi kıskanan kişilerdir. Çok emek verdiğinizden eminim gerçekten. Bir üst mertebeye çıkacaksınız. Sabır arkadaşlar. Yani günü ve saati bende yok bilirsiniz. Ben gün ve saat vermiyorum. Sadece biraz daha sabretmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Size güzel bir haber geliyor. Dört gözle beklediğiniz bir haber. Size bu müjdeli haberi getiren kişiye bir jest yapacaksınız. Ve bu jesti yaptıktan sonra artık sizi deli gibi kıskananlar olacak. Bu deli gibi kıskananları bir köşeye toplayıp sanki böyle var ya, ters köşe yapacaksınız. Özellikle biri var sizin gönlünüzü fethetmeye çalışıyor. Bu kişi kimdir bilmiyorum ama aşkını ilan ediyor. Belki beklediğiniz bir şeydi bilmiyorum ama hadi arada aşk var diyelim. Size aşkını ilan edebilir. Evlilik yolunda ilk adımı atan arkadaşlarım, bu adımla beraber başınıza talih kuşu konuyor gibi hissedeceksiniz. Ve sanki siz de buna var ya, gizli gizli duygularınız vardı. Anlatamadığınız gizli gizli duygular vardı. Ve şu an bunun tek derdi siz olmanız ve tek derdi sizinle beraber olması ve bunu da size itiraf etmesi, gerçekten böyle ağlayarak itiraf etmesi gerçekten sizi utandıracak. Yani utanacaksınız, hani böyle güzel bir şeyi bana itiraf etmesi sizi utandıracak da diyebilirim sevgili oğlaklar. Onun haricinde birisi var. Ketum. Böyle var ya, gaddar biri. Yani gaddar dediğim şöyle sanki birilerine yaranmak için kendi gerçeğinden vazgeçmiş ama bunu dile getiremiyor nedense. Ama kendi gerçeğinden vazgeçmiş. Siz bu kişiye yapma etme deseniz bile maalesef ki maalesef ki bunları yapıyor. Yani kendi gerçeğinden vazgeçmiş. Sürekli ödün mü vermiş, fedakarlık mı yapmış ama bunu tamamıyla tamamıyla birilerine yaranmak için de yapmış olabilir. Sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Gelelim tarotlarınıza. Tarotlardan sonra da size bir tane soru soracağım. Bakalım cevabını kimler verecek. Aklınızdaki kişiyle ne yaşıyorsunuz, neler yaşıyorsunuz, nereye gidiyorsunuz, nereden gelirsiniz, olacak mı, olmayacak mı gibi gibi sorularınızın cevabı bendedir. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle sevgili oğlaklar, Daha önceden evlenip ayrılmış olabilirsiniz. Özellikle bayan arkadaşlarım, ablalarım, bacılarım. Ve bu evliliğinizde ihaneti görmüşsünüz, yalanı görmüşsünüz, yanlışı görmüşsünüz. Şu an hayatınızdaki kişi sizi ne kadar sevse bile, size ne kadar olumlu ve ılımlı yaklaşsa bile hep bir tarafınız geçmişe gidiyor. Geçmişe gidiyor çünkü geçmişte kapanmamış yaralarınız var. Kapatamadığınız yaralarınız var. Bu kişi sizin yaralarınızı sarmak için and içmiş diyebilirim. Üstüne çarpı atmanız gereken insanlar var hayatınızda. Size negatif enerji yükleyen, sizden iyi enerjiyi sömüren, negatif enerji yükleyen ikinci ya da üçüncü kişiler var. Bunları hayatınızdan çıkartmanız gerekiyor. Bir. İkincisi sevgili oğlaklar, bazı şeyler olması için fedakarlık yapmanız gerekir. Hani bu insan sürekli sizin yanınızda ya, hani size destek oluyor ya, onun desteğine karşı sizin de bir destek yapmanız gerekir. Özellikle ikinizin kader çarkı da kalp çakrası da açık. Evet, muntazam bir döngüdesiniz, muntazam bir yerdesiniz. Yalnız sanki böyle var ya, etrafınızda sizin ya da onun tarafında böyle var ya şeytan ruhlu insanlar var. Siz bunu hissedirsiniz. Yani hissiyatlarınızın çok yüksek olduğu bir dönemdesiniz ve siz bunu hissedirsiniz. Bu kişiden uzaklaş. Bu kişi benim hayatıma dahil olmasın. Seninle evlensem bile, seni istesem bile bunlar benim hayatımda olmayacak. Belki ablasıdır, belki yengesidir, belki teyzesidir vesselam. Ama netice itibariyle şart koşacaksınız. Çünkü daha önceki hayatınızda bunlara benzer bir şeyler yaşadığınız için artık bunların olmasını istemişsiniz. Karşılıklı güzel bir konuşma ve bu konuşmadan sonra bir gün belirleme ve bu gün belirlemeden sonra artık böyle var ya bütün dünyaya duyurabileceğiniz o isteme. Bakın, bütün dünyaya duyurabileceğiniz o isteme ve bu istemeyi gerçekleştirdikten sonra sözdür, nişandır, <clears throat> düğündür. Bunların hepsini bir arada yapacaksınız. Hani böyle araya mesafe koymayacaksınız oğlaklar. Bir arada yapacaksınız ve bu da sizin hayrınıza olacak sevgili oğlak ve yükseleni oğlak burcu arkadaşlarım. Gelelim soruya. Bakalım iki tane soru soracağım arkadaşlar. Bu sorunun cevabını nasıl vereceksiniz bana? Gelelim ilk sorumuza. Onunla ilgili değiştirmek istediğin bir özelliğin var mı? Varsa bunu yorum kısmında belirt.
En son ne zaman heyecandan sabaha kadar uyumadınız? Bunun cevabını bana verin arkadaşlar. Bu iki sorumun cevabını bana verin. Mesela siz ne zaman heyecanlandınız? Ne zaman böyle uyuyamadınız? Aklınızda ne gibi bir soru işareti vardı? Bir de aklınızdaki kişi olur, partneriniz olur, eşiniz olur. Onunla ilgili değiştirmek istediğiniz bir özelliğiniz var mı? Varsa bunu bana yorum kısmında belirtin. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır. Hoşça kalın.